Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili yaylar. Eylül ayı kahve falımıza. Umarım iyisinizdir. Güzel bir Eylül ayı geçirirsiniz. Sizler dileğinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Bir süre yalnızlıkla beraber özgür olduğunuzu hissedeceksiniz. Ya of, özgürlük çok güzel bir şeymiş. Çok güzel bir duyguymuş. Oh, ne kadar rahatım. Ne kadar huzurluyum. Ne kadar iyiyim. Şükürler olsun diyeceğiniz ama arada da canınızın da sıkılacağı bir nokta. E, açıkçası ruhunuzu arındıracaksınız. Yani ruhunuz dinlenecek ve buna çok ihtiyacınız var. Çok çok ihtiyacınız varmış. Yani belki de hiç istemediğiniz, işte yalnızlık hissiyle başa çıkamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz ara sırada. Arada sırada Eylül ayı içerisinde düşünebilirsiniz ama çok iyi gelecek. Benim fincandan hissettiğim budur. Böyle bir zafer kutlaması, bir başarı, bir şeyi başaracaksınız. Uzun zamandır, belki çok uzun zamandır gelemediğiniz bir noktaya geleceksiniz. Çok iyi hissettirecek sizi. Bazı arkanızdan iş çeviren insanlar da bu durumla ilgili belki hayatınızda akrabalar içerisinde bu tür insanlar da bir şekilde cezasını bulmuş olacak. Yani üzülerek bulacaklar. Şöyle ceza bulmak neyi kastediyor acaba diyeceksiniz. Ya en azından insanların istediği o mutluluk ıı, yaşanmayacak. Yani aa, evet sen kötü duruma düştün diyemeyecekler. Fincanın iç kısmında bir e, iki kişinin konuşmasını tepkisizce karşılayacaksın. Genelde tepkisiz olacağın hissiyatına vardırdı. Yani insanlar konuşsun, tartışsın, bağırsın, çağırsın. Ben zor durumdayken siz neredeydiniz diyeceksin ama ben bir yayın yardım etmeden durabileceğini pek zannetmiyorum. Ee, üzülürsünüz yani insanlara tabii ki ama eğer çok çektirildiyse belki de tepkisiz kalırsınız. Çünkü içten içe çok kızgınsınız, öfkelisiniz o insanlara. O yüzden fincanın dış kısmında o durum çıktı. Yani rahatlamanız gereken bir ay demek ki. Yani artık biraz detoks. Hani acaba şunun anlamını biliyor musunuz? Dinlenmek nedir? Oturmak nedir? Terapi nedir? Bir ayak ayak banyosu, e, tuzlu su, yani ayaklarınıza bir tuzlu su yapın. Bir ada çayı yapın. Ne bileyim bir dinlenin yani, bir hiçbir şey düşünmeden bir dinlenin bakayım nasılmış. Acaba bu hissi mi bilmiyorsunuz sevgili yaylar? Hani hep başkaları için çabalamak, çabalamak, çabalamak. Hani bu hissi bilmediğiniz için mi boşluk, boşluğa düşüyorsunuz, üzülüyorsunuz yalnızlıktan? Ee, üzülmeyin, hatta bu bir dinleniş sürecidir diye düşünün.
Birazcık koşturmanızı e, yavaşlatın diyeyim. <laughs> Bir araştırma içine gireceksiniz. Bir çabalamak. Eğer hmm, bir tez hazırlıyorsanız ya da bir okula gidiyorsanız bir bölüm, bir e, bir, bir araştırma, bir proje içerisindeyseniz bir yıldızlarla ilgili bir araştırmanız mı var yoksa yıldızları seyredip çok derin derin bir duygulara mı dalacaksınız? Her ikisi arasında da olabilir. Ee, bir teleskoptu galiba yıldızları seyrettiğimiz şey. Yanlış bilmiyorsam. Çok da bilgim yoktur biliyorsunuz. Her kelimeyi çok iyi hatırlayamam. Ee, on, ondan alıp da böyle yıldızları seyretmek hobiniz mi olacak acaba? Onu mu hissettirdi? O görüntü mü geldi bilemedim. Ama sizin gökyüzünü seyretmeye ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim. İyidir yani, bayağı bir dinleneceğinizi e, söyleyebilirim. Fincanın genel hissi dinlenmeniz gerektiği adına hiç böyle bir fincan da <laughs> görmemiştim. Emin olun, hisleriniz neyse, neye ihtiyacınız varsa o çıkıyor çünkü, onu bilin. Demek ki çok koşturacak, çok yorulacaksınız öncesinde ki artık e, dinlenmek zorunda kalacaksınız. Hani şöyle söyleyeyim, ola ki kimse olmazsa etrafınızda, ola ki yalnız kaldığınızı düşünürseniz üzülmeyin. Olur mu? Çünkü dinlenmek e, durumunda kalacaksınız. Yaradan insanların e, her gününü bilir. Ne yapacağını, ne yapmayacağını, nasıl karar vereceğini bilebilir ama kendisine de bıraktığı noktalar vardır biliyorsunuz. O yüzden burada üzülmemeniz gerekiyor. Birisinin ım, ilişkisiyle alakalı evlilik kararı alışına çok sevineceksiniz. Bu kardeşiniz olabilir. Mutlu olacağını duyacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Artık oh sen de mutlu olacaksın ya şükürler olsun diye düşün. Bir görüntü daha. Bir evet var. E, Mutlu olacaklar gibi gözüküyor. Daha önce bir mutsuzluk yaşamışsa ondan dolayı daha çok ya da hiç bekarsa ondan dolayı çok seviniyor olabilirsin. Hani çok şükür o, bu işte tamam, o kişiyi de emanet ettik. Yani hani herkesin sorumluluğunu kendi üzerinde hissediyor olabilirsin. Şurada bir böcekle ilgilenen bir ekip var. Kırk ayak gibi bir şey. Aile içi, ay çok kötü oldum inanın. Ah, kusura bakmayın, burayı yok etmem gerek. Çünkü hakikaten acayip derecede rahatsız oldum. Of of. Çok nadir oluyor bu görüntüler böyle. Başımı döndürdü, tansiyonumu düşürdü hatta. Hayır olsun. Siz de dikkat edin akrabalar içerisinde. Demek ki sizi çok etkileyecek olan birisi var. Bu kişiye karşı lütfen dikkat edin. Yani biraz önce söylediklerimle bir bağlantı kurdum. Siz siz olun. Hayatınızda Size kötülük etmiş insanlardan dolayı eğer üzülüp evde oturup kahrolacak gibi bir durumlara düşecekseniz işte bunu yapmayın. Yanlış bir şey. Neden? E, zaten onlar sizi bir üzmüş. Bedeninize zarar vermiş. Ruhunuza zarar vermenize, yani şöyle ruhunuz zarar görmüş. Ruhunuz, ruhu zarar gören de travması olur. Travma da organlara yansır. Konuşamıyorum bile hatta şimdi. Şimdi atarım üzerimden. Bir saniye bir videoyu biraz durdurayım. Şimdi bazı şeylerden etkilenmemek için şunu yapmak gerek. Ben onu yaptım şimdi. Ee, o gördüğünüz varlığı, o kişiyi, o insanı e, bir balona koyun. Sonra onun, o kişiyle aranızdaki bağı kocaman altın bir makasla kesin ve o kişinin gidişini seyredin. Deyin ki özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Sürekli bunu tekrar edin. Arandaki o bağ kopacak ve rahatlayacaksın. Yani hep üzüldüğün zamanlarda bunu yap. Çevrende sana sorun çıkaran insanlarla arandaki bağı koparmak için. Ha, o insanlardan ayrılmıyorsun. Bak eşinle de ilgili bu durumu da yapabilirsin sürekli. O insanla ayrılmıyorsun gerçekte. Ger- e, maneviyatta sana zarar verdiği duygularından arınıyorsun. Yani bunun açıklaması bu. Neyse hayır olsun, beni bayağı bir <laughs> sarstı. Sizi de sarsmasın diye lütfen elinizden geleni yapın. Olur mu? Hani e, kökeninde belki üzerinizde ağırlık hissedebilirsiniz. Belki muska büyü yapılmış gibi hissedebilirsiniz ki e, üzülerek söylüyorum. Bazı insanların ağırlıkları muskadan büyüden daha ağırdır ama öyle düşünüyorsanız da öyledir. Ruh hisseder, tamam mı? Ruhunuz ama bir sınır vardır. Sürekli büyü yapıldığını düşünürsen de e, şey olur, kötü olur. Yani insan öyle de yaşayamaz. Ama böyle iki üç yılda bir çok kötü bir insan girmiştir hayatına. E, senin de hayatını etkileyecek kadar kötü durumlara düşürüyorsa evet öyle de denilebilir. E, ama bazı insanlar vardır. Vallahi muskadan, büyüden çok daha tesirli, etkili sözleri vardır. Toplumu etkileyen, insanlara zarar veren, insanları kullan. O yüzden e, böyle bir kişilik de olabilir. Böyle bir akraba da olabilir. Yani o insanın sizi etkilemiş olması sizi içinize kapatmasın söylemek istediğim. Eşinizle, sevdiklerinizle aranızı açmasın. Yani ola ki evinizde bir huzursuzluk çıkarsa, ola ki huzurunuz, ağzınızın tadı kaçarsa, o kişiden de şüpheleniyorsanız hemen evinizde bakara süresi açın, tütsüler yakın, tuzlu sularla, sirkeli sularla silin, niyetler edin, olumlamalar yapın, her gün bunu çok yapın. Çünkü bazı insanların etkileri, gözlerinin o pisliği çok pis etki eder. Ne kadar kötü cümleler kurdum. E, çünkü hakikaten zararlı bir insan, o etrafınızdaki kişilik e, size yakınmış gibi de davranıp zarar verebilir. Burada benim söylediklerimi uyarı amaçlı alırsınız diye bu kadar açık konuşuyorum. Yoksa gözünüz korkmasın lütfen. Hepimizin etrafında böyle insanlar olabilir. E, hepimiz temkinli olmalıyız ama aynı zamanda da hiçbir şey yokmuş gibi de hayatımıza devam etmeliyiz. Öyle çok da umursayıp da çok da kafaya takmamalıyız. Sadece Eylül ayı içerisinde böyle bir durumun Ee, böyle hafif hafif başlangıçlarını yaşarsanız bu söylediklerim aklınıza gelsin. Şimdiden evinizi korumaya alın. Kendinizi, eşinizi, sevdiklerinizi, çocuklarınızı, kardeşlerinizi, ana babanızı hepsini böyle haftada bir iki kez yapın yani. Evi sirkeli suyla silin, Bakara suresini elinizden geldiğince açın, günlük telefonu bırakın. Evin içerisinde e, dinlensin. En azından evin o ağırlığı gitsin, olur mu? Çok iyi geliyor çünkü. E, ben üzerimde ağırlık olduğunu hissettiğim an açıyorum. Bir bakıyorum, aa, Allah Allah diyorum. Dinliyorum ama ben bunu niye açmıştım? Hani çok şükür de sonra unutuveriyorum. Çok şükür maşallah hep de öyle olsun. Lütfen ona dikkat edin. Yani fincanda biliyorum hani bunun üzerine başka bir şey çıkmadı ama inanın çok ağırlık hissettim. Ee, hani çok böyle detaylara giremedik. Paraymış, aşkmış, sevgiliymiş, ıvırı zıvırıymış. Ee, yapacak bir şey yok. Bu ayki falınızda bunlar çıktı sevgili yaylar. Ama hakikaten demek ki maneviyatınızı çok güçlendireceğiniz bir dönem. Ee, güzeldi yani, almamız gerekenleri alalım. Demek ki hayatınızdaki dönüm noktalarından bir tanesini yaşayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.